Merhabalar.
Selam bebek.
İsminiz Çakal değil mi?
Çakal ben hola.
Nasılsınız Çakal Bey?
Heyecanlı.
<laughs> Çakal Bey, yalnız dosyanızda bir eksik var. Fotoğrafınız yok.
Bir haftadır iş için.
Evet.
Çekinecektim fotoğraf.
Neden çektirmediniz?
Gittim fotoğrafçıya. Otur dedi gülümse. Gülümseyemem dedim.
O zaman fotoğraf işini sonra hallederiz. Bir de burada 2000'li olduğunuz yazıyor. Bu iş için fazla genç değil misiniz?
Şimdi sakallandım mıydı?
He?
Yeah.
Ben en iyisi kendime bir çay söyleyeyim. Alır mısınız siz de?
Lütfen lütfen.
Bize iki çay
Ballı ballı.
Bize iki çay alabilir miyiz? Bir tanesi ballı.
Cam bardak olsun lütfen.
İmdat.
İmdat imdat. Yok mu kafamızı yakalayacak?